Çok değerli misafirler, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve çok değerli öğrencilerim. Hepinizi iyi akşamlar diliyor, saygıyla selamlıyorum. Meslek hayatının en güzel ve e, en güzel taraflarından biri de öğretmenlik. Gerçekten sizleri karşımda gelişmiş, böyle belli bir yerlere gelmiş e, insanlar olarak görmek bizleri çok e, sevindiriyor ve mutlu oluyorum. Mesleklerin en güzeli öğretmenlik. Çünkü iyi nesiller yetiştirmek, sizler gibi belli yerlere gelmiş insanları görmek beni son derece duygulandırıyor ve mutlu ediyor. Onun için e, ne kadar sevinsem, ne kadar e, geçmişe baktığımda sizleri görüyorum ve mutlu oluyorum.
Tamam. Çağır. Ben konuşacağım. Çağır, tut, tut.
Onun için sizlere bundan sonraki yaşamınızda sağlık, sıhhat ve güzel günler diliyor.
Tamam, ben anons edeyim seni.
Hepinizin gözlerini öpüyorum.